Tim Burton'ın bin dokuz yüz doksan yapımı Makas Eller filmi sinema tarihine kazınmış unutulmaz yapımlardan biri. Gotik estetiği, masalsı anlatımı ve Johnny Depp'in benzersiz performansıyla yalnızlık, farklılık ve insan doğasının derinliklerine dokunan bir başyapıt. Gelin bu filmi beraber inceleyelim. Makas Eller, bir masalın gölgesinde insan olmak. Film gizemli bir mucit tarafından yaratılan ve ellerinin yerinde dev makaslar olan Edward'ın hikayesine odaklanıyor. Mucit Edward'ın tamamlanmasından önce öldüğü için Edward'ın elleri asla normal hale getirilemez ve bu durum Edward'ı dışlanmış ve yalnız biri haline getirir. Ancak Peg isimli bir Avon kadını tarafından bulunur ve evine götürülür. Avon kadını tabiri biraz yabancı gelebilir ama gerçek hayatta da var olan bu kadınlar dünyanın her yerindeler ve Avon'a sımsıkı bağlanmış bir şekilde evleri, sokakları, en ücra yerleri bile dolaşarak Avon ürünlerini pazarlayan kişilerdir ve gerçekten çok zeki kadınlardan oluşan bir topluluktur. Bu da böyle bir bilgi. Artık Avon'dan da bize bir sponsorluk olursa makyaj yaparken kamera karşısında film hikayelerini anlatabilirim. Her neyse, videomuza dönelim. Edward, Avon satıcısı Peg'in ailesi ve komşularıyla hızlı bir şekilde kaynaşır. Edward, Peg'in kızı Kim'e de aşık olur bu arada. Ancak bu karmaşık dokunaklı hikayede birçok zorluklarla karşılaşılır. Film, Edward'ın yeni yaşamına uyum sağlama çabalarını ve topluma entegre olma sürecini anlatırken aynı zamanda aşk, aidiyet, kabul ve dışlanma gibi evrensel temaları ele alıyor. Edward bir bilim insanı tarafından yaratılmış ancak elleri tamamlanamadan yarım bırakılmış bir karakter demiştik. Bu Frankenstein'in hikayesine benziyor gibi görünse de Tim Burton korkutucu bir yaratık yerine masum, saf ve kırılgan bir figür yaratıyor. Edward bir canavardan daha çok dünyayı anlamaya çalışan bir çocuk gibi. Frankenstein ile tek ortak yönleri ise her ikisi de içinde bulunduğumuz insanlığı tam anlamıyla özetliyor. Edward olağanüstü yeteneklere sahip olmasına rağmen insanlar onun yeteneklerinden çok farklılığına odaklanıyor. O, güzelliği ve sanatı elleriyle şekillendirebilen biri. Bahçeleri büyülü diyarlara çeviriyor, saçları sanata dönüştürüyor, buzdan heykeller yaratıyor. Ancak insanlar bir noktadan sonra onun yeteneklerini alkışlamaktan vazgeçip onda anlamadıkları bir şey görmeye başlıyorlar. Toplum her zaman sıradanı ve alışılmışı kucaklarken farklı olanı ya değiştirmeye ya da dışlamaya meyilli. Edward'ın kabul edilme süreci insan doğasının ikiyüzlülüğünü de gözler önüne seriyor. Önce ilgi çekici bir figür olarak görülüyor, yetenekleriyle eğlence kaynağı oluyor. Ama ne zamanki toplum onun kontrol edilemeyen bir yanı olduğunu düşünüyor, işte o zaman hızla tehlikeli ve dışlanması gereken biri haline geliyor. Bu durum yalnızca Edward'ın hikayesi değil, gerçek hayatta hepimizin tanık olduğu bir mesele. Farklı olanı gerçekten anlamaya mı çalışıyoruz, yoksa onu kendi kalıplarımıza sıkıştırmaya mı çalışıyoruz? Edward kalıplara sığmayan bir figür olduğu için yalnızlığa mahkum ediliyor.
Peki ya biz? Edward'a bakarken kendimizi ne kadar görebiliyoruz? Kaçımız toplumsal baskıya, bilinmezliğin verdiği korkuya ve farklı olmaya cesaret edebilir? Toplumun birçoğu buna sırt çevirip sıradanlığı ve alışagelmişliği tercih ediyor. Ancak benim düşünceme göre hepimiz birer Edward olarak geldik dünyaya. Yalnızca sadece cesur olanlar Edward olarak kalabildi. Johnny Depp'in bu rolde neredeyse hiç repliği olmaması karakterin yalnızlığını ve duygularını daha güçlü bir şekilde hissettiriyor. Depp sadece bu rolde bakışları ve vücut diliyle Edward'ın şaşkınlığını, korkularını ve hayal kırıklıklarını izleyiciye geçirmeyi başarıyor. O kadar etkileyici bir performans ki insan izlerken iliklerine kadar hissediyor. Hiçbir dili kullanmadan sadece bakışlarla çok şey anlatılabileceğini en net bu filmde anlayabilirsiniz. Bu oyunculuk sanatının en saf hallerinden biri. Burton'ın sinematografik tarzı filmde her karede kendini hissettiriyor. Pastel renklerle süslenmiş banliyö mahallesi, Edward'ın yaşadığı kasvetli gotik şatoyla büyük bir tezat oluşturuyor. Bu zıtlık Edward'ın bu dünyaya ait olmadığını vurgulayan güçlü bir görsel anlatım sunuyor. Buna rağmen Edward, Peg'in ailesiyle tanıştığında bir aidiyet arıyor. Ancak toplumun farklı olana karşı merhametsiz tavrı onu giderek yalnızlaştırıyor. Filmin sonunda Kim'in "Beni hala izliyor musun?" sorusuna Edward'ın cevap verememesi, onun insanlarla bağ kuramadan sonsuz bir yalnızlığa mahkum olduğunu gösteriyor. Bu sahne film tarihinin en melankolik finallerinden biri olarak kabul ediliyor. Makas Eller sadece bir aşk hikayesi değil. Aynı zamanda sanatın, farklı olmanın ve insanın yalnızlaşmasının dokunaklı bir anlatımı. Tim Burton'ın en kişisel filmlerinden biri olan bu eser, izleyiciyi hem büyülüyor hem de düşündürüyor. Sizce Edward gerçekten mutlu muydu? Yoksa mutlu olmayı mı öğrenmişti? Cevabınızı yorumlarda bekliyor olacağım.